Abi yeter, tartışmayın artık lütfen.
Cenk yapma bunu bize. O senin kardeşin, üzme bu kadar.
Kadir, benim insanlara karşı bir güvenim kalmadı. Ben bunu defalarca söylemedim mi sana? Ha? Defalarca söyledim ben sana, dost elimi uzattım. Bu mu olacaktı karşılığı?
Abi yeter. Ne olur yapma, Kadir'in hiçbir suçu yok. O seninle olan dostu yüzünden benden ayrılmayı bile düşündü ama ben istemedim, ben yapmadım. Çünkü onu seviyorum, bırakamadım abi lütfen.
Melis, odana çıkıyorsun. Bir daha şirkete de gelmiyorsun, bu herifle de görüşmüyorsun. Hadi.
Hayır abi lütfen.
Cenk.
Abi lütfen.
Melis hadi, gözüm görmesin seni diyorum. Hadi.
Kadir konuşmamız lazım. Konum attım sana, bekliyorum. Lütfen buraya gel. Sen gelene kadar buradan ayrılmayacağım. Sakın abimlere haber verme yoksa asla affetmem seni.